Adım Taha, yanımda da Berke var. Şimdi sizlere bir tane sihirbazlık numarası yapacağım. Berke'ye de yaptım ama nasıl yapıldığını Berke hala çözemedi. Bunu bilen arkadaşlarımız nasıl yapıldığını YouTube'da videonun altına yazmasınlar. Çünkü daha sonradan belki bunun nasıl yapıldığını anlatan bir tane video çekebilirim. Nasıl yapıldığını anlatan. Şimdi <clears throat> Berke masa önceden hiçbir şey ayarlamadık biz şu anda arkadaşlar. Berke de nasıl yapıldığını bilmiyor. Sadece ben biliyorum. Şimdi Berke aç şeyini, kendi hesap makineni aç. Arkadaşlar masaüstümü görüyorsunuz. Şu anda hiçbir şey yapmıyorum ben. Bildiğiniz bomboş masaüstüm. Hayır, tersinden okuduğunda da büyük olsa büyüğünü her halükarda küçükten çıkaracaksınız. Yazınız 3 basamaklı olacak ve asla ve asla ve asla içinde sıfır kullanmayacaksınız. Belki yazdın mı? Şimdi görüntülü konuşma yerinden belki seni göremiyorum. Kendini göster, arkadaşlarımız da görsün. Çünkü seninle ilgili bir şey var burada. Yüzünü görmem gerekiyor. Ben seni göremiyorum. Olsun. Şimdi arkadaşlar Berke 3 basamaklı mı çıktı sonuç? Şimdi düşünüyorum arkadaşlar. Düşünüyorum. Onlar basamağı 9 değil mi? Birler basamağını bana söyler misin? Yüzler basamağını söyler misin? Hayır, bir tanesini söylemen lazım ama. 6. Sayımız 396 mı? <laughs> Gördünüz arkadaşlar, Berke bile şaşırdı. Bir daha yapalım. Her halükarda ben bunu bulacağım. Ha? Hayır, sıfır yok. Yazdığın şey, sayılar ama 3 basamaklı olacak. Arkadaşlar geleceksiniz, bakacaksınız. Bu videoda oyun kullanmayacağım. Bu sihirbazlığı yapmayı düşünüyorum. Bunun peşine bir tane de oyun videosu çekeceğim. Minecraft'ın ikinci bölümünü çekeceğim. Birinci bölümünü izlemişsinizdir inşallah. Zaten bu sihirbazlığı görenler sorar, bazıları da abone olur. Şimdi çıkan sayı 3 basamaklı mı? Sonuç.
Onlar birler, onlar yüzler basamakları var değil mi? Onlar basamağı 9. Birler basamağı veyahut da yüzler basamağı. Daha demin birler basamağını söyledin. Şimdi yüzler basamağını söyler misin? 1. Arkadaşlar sayımız 198. <laughs> Ya elimde hiçbir şey yok. Bak. Bak sen bir daha işlem yap. Sen yapana kadar ben hep ellerimi çırpacağım. Başla. Ellerimle hiçbir şey yazmıyorum. Kağıt sesi falan da gelmiyor. Tamam mı? Yüzler basamağını mı söyleyeceksin? 3 basamaklı ama değil mi sonuç? <laughs> Yüzler basamak. Onlar basamağı 9. Yüzler basamağını alayım. 6. Sayımız 3, pardon 690 söyleyeyim mi? 3. 693. Kaç lan? He he. Arkadaşlar gördünüz. Her halükarda ben buldum. Belki yine her halükarda kaybetti. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım. İstediğini yazabilirsin. Kafana göre ne istiyorsan yaz. 0 geçmeyecek. 3 basamaklı olacak. 4 basamak olmaz. Kafam karışır. Olmaz. 4 basamağın yolunu daha 4 basamak yapamam ben. 3 basamak yapacağım. Ya 3 basamak yapacağım. Belki adam o. Berke. Adam o. Şu anda ne yaptığımı soran arkadaşlarım için bu kağıt sesi sakızımdan geliyor.
Bir dakika, falımı okuyorum. Hem cömert hem delidir. Gözleri ela rengidir. Eli eline değdi mi dünya ona cennettir. Evet, sanki çok da umurumdaydı. Şimdi var ama kim olduğunu söylemeyeceğim. Şimdi 3 basamaklı mı sonucumuz? 2 basamaklı mı? Belki. Kaç basamaklı sonuç? Ya 3 basamaklı yap dedim ben sana. Ya belki. Bakarız, anlatırım belki. Belki. Adam gibi geçerse bu video anlatırım. 3 basamaklı değil mi sonuç? Ya bir kere de 2 basamaklı çıksa. <clears throat> Evet, baba biliyor onu. Şimdi onlar basamağımız 9. Onlar basamağı 9. Söyle. Ha. 9 mu? Tire. Tamam, sonucumuz eksi 99. Sen hani demiştin ya bana birler basamağı 9. Benim aklıma orada zaten 99 geldi. Yaptın mı? Sonucumuz kaç basamaklı? Tamam. Birler basamağını veyahut da yüzler basamağını söyler misin bana? Ya belki ama sıfır kullanmayacaksın hiçbir yerde.
Ya bütün sonuç bütün rakamlar aynı olmayacak. Diyelim 111'den 111 çıkamazsın. Ya 3 sayı da aynı olmayacak. Hepsi birbirinden farklı olmak zorunda. Arkadaşlar belki yapa dursun. Ben tamam, süreme bakayım. 9 dakika olmuş. Güzel. 10 dakikanın sonunda belki bitirebilirim. 3 basamaklı mı? Yüzler basamağını söyler misin? Yüzler. 1. O zaman sayım eksi var mı başında? O zaman sayımız eksi 198. He, kaçtı? He, belki. Ne? He? La oğlum yazdığın şeyi tersten yazacaksın. Yazdığın şeyi tersten yazacaksın. Aynı farklı farklı yazmayacaksın. He? Ha ha ha. Yanlış yaptın da o yüzden. Ha, yaptın ama yazdığın sayının tersini yazacaksın oraya dedim. Arkadaşlar süremiz dolmak üzere, 11 dakika olmuş. Son bir numara ve biter. Söyle. Ne? Minecraft 2. bölümü belki çekerim ama çekmek yerine Far Cry 3 var yanımda şu anda. Onu da yükleyebilirim. Ha, videoyu kapamayacağım. Son bir tane daha ve bitiyor. Birler basamağı 8. 198.
Ve yine kazandım ve bu video burada biter. <clears throat> Arkadaşlar size bir öneri. Bu numaraları biliyorsanız bu numarayı arkadaşlarınıza yaptıktan sonra şunu söyleyin. Şunu söyleyin. Sihirbazlar asla sırlarını söylemez.